Bugün Karaağaçlara geldik.
Dolandır, dolandır. Hemen yutma, acele etme.
Zübeyde, bugün ne diyor? Bugün Karaağaçlardayız.
Kar yiyoruz kar.
Karaağaçlar Türbesi'ndeyiz. Çay demledik.
Karı yedim ama ya sesimi açacak ya da sesimi iyice kısacak.
Hadi bakalım yayla
Çok güzel karlar erimemiş. Tadına bakıyoruz. Şifa dediler. Yiyoruz.
Hadi mami. Güzel güne size şifa olsun.
Allah Allah.
Çayımız da kaynıyor.
Suyu götür bardakları çalkala bir.
Mükemmel bir duygu.
Değil mi?
Vallahi.
Ama susastırıyor insanı.
Dede kar yiyor mu dede? Ne? Kar yiyor mu? Ne zaman yedin?
Ne kadar güzel değil mi?
Ciddi mi yedin? Eli bir yumuşak ediyor var ya, pamuk gibi.
Ya bizim bu köyün suyu var ya.
Gidiyorum.
Suyu var ya aynı çelik gibi adamın elini parçalıyor.
Buranın suyu. Ha, sizin köyün suyu. Zübeyde, efendim sen de sularını koy. Sen zaten çok açık içiyor.
Ekmek ısındı, buyurun.
Alın al.
Suyu da sen.
Geldi mi?
Gel, çökelik de var.
Kara çaydanlığımızın çayı.
Evet. Karaağaçlarımızın.
Bu çökeliğe hen hasta.
Şundan ayırın. Ana şöyle ver otur şöyle.
Çok lezzetli oluyor değil mi bu çay?
Küçük bardağı da anama ver yayla.
Ya kız verdim ya anama.
Küçük mü içiyor?
Vallahi. Yani kutlu diyeyim verdim ya.
Yok iyi iyi kulplu. Yaşlılar şimdi kulplu içiyor.
Benim rahmetli kaynanamın var hala bardağı duruyor.
Şeker atıyor mu?
Saklayayım anamı ben.
Yani ben oraya girmek istemiyorum diye doğrularını yapıyorum. Yoksa ben
Niye girmiyorsun arkadaş sen?
Şuna da bir çay koyayım da. Varsa getir Zübeyde. Suya geldik, sularımız doluyor. Çayımız, bulaşığımız. Bunu hep götüremem ben.
<laughs> Bol bereketli.
He. Böyle güzel. Niye canına kurban oldum?
Biz gelene kadar yeterlidir.
Çayımız da çok güzel olmuş. Vallahi bu çayı sen mi demledin Zübeyde?
Çayı Yayla ablam demledi. Ellerine sağlık.
Vallahi bulanık oluyordu kız. Hatta dedim ya, Karaağaçların çayı.
Güzel olmuş. Allah Allah.
Allah heplerine nasip etsin. Ağzımızın tadı
Sağ ol ana, sağ ol.
Çay süper süper.
Baksana Zübeyde.
Çok güzel oldu vallahi. Manzaraya, havanın güzelliği, ateş.
Güzelliği. Bugün hep birlikte hepinizden de Allah razı olsun. Bu bir değişiklik oldu.
Başka senden canım.
Yaştan dedeyle senden sebep olmasa nasıl gelecektik?
Olsun yine de vallahi.
Allah kabul etsin.
Kalın at, kalın da yansın şey, kor döksün.
Dayanıklı olsun Zübeyde.
Onlar geçer bacı, onlar gelecek. Ha onu koy ha. Onu koy.
O çok, o büyük olmaz mı ki?
Onu koy, onu koy. Koy onu koy sen.
Onu koy yanmış zaten. Saçını alın alın.
Bir susun susun tamam. Her kafadan bir ses geliyor.
O nasıl güzel oluyor şuna.
Ateş yakması ne kadar güzel. Ben çok seviyorum ha.
Vallahi şuna bak ya.
Vallahi. Çok güzel bir duygu biliyor musun?
Ya her zaman yapılmıyor ya bir de.
Her zaman yapmıyoruz.
Olacak zaten bol bol.
Vallahi çayın güzel olmuş Ayla abla bugün.
Vallahi ben
Bulanık oluyordu ama bugün hiç.
çayı kaynatmayacaksın. Çayı hemen demler demlemez çekeceksin gibi.
Vallahi ver.
Çayımız çok güzel.
Deste. Deste. Şuna doğru elken çek. Bu şey.
İyice saç saç.
Mangalımızın tuzunu atıyor Zübeyde.
Sana demiyorlar mı Ramazan ayında bir çekin. Yeter kız.
Ki ya o enişte bugün sen de kendini şeye çekme ya.
Ateş. Ateş yanmış. Çaylar da ısındı.
Vur vur közler aksın abla bu ateşlerin üstüne. Hangi odada? Orada işte. Orada bir şey yok. Çatal kaşık. Baktım bunu nereden getiriyor? O yüksek abla.
Soğanla mangalı mı temizliyorsun Zübeyde?
Evet, mangal telini dezenfekte etmemiz lazım.
Ne oluyor?
Şundan bir daha yapacağım.
İyi, etimiz biraz kızarmış Ayla abla.
Evet evet. Kor çok güzel.
Yanıyor.
Nar gibi oldu gülüm, nar. Yelle yelle yelle. Oh maşallah.
İyi, bunu da iyi bulmuşum.
Dağ başında böyle olur. Deste.
Ne varsa o.
Teknolojiyi kendi üreteceğim.
Doğru söylüyorsun. Biraz daha öncesinde de yanmış.
He.
Mangallık etlerimiz. Bir tanesi pişti. Şimdi diğerlerini koyuyor Yayla abla.
Bitti değil mi? Ana şunlar ateşte kaldı, yandı.
Mangalımız pişti. Yok yok, onlar kızarıyor.
Maşallah mı?
Kızarsın mı içime?
En son bir de su koyak ateşe. Tamam.
Dönerken kuyak bence.
Yok, şimdi daha bir işe yaramıyor.
Şimdi
Hadi bakalım ateşimizin şimdi karartıyoruz. Dök Zübeyde suyu. Şu şeyi al.
Bacıran oralara dök, bacıran üstüne.
Dökecek dökecek.
Kıvılcımlar.
Sağlan Deresi'ndeyiz. Çiçekler açmış artık.